Yeni medyayı anlatayım size. Yeni medyayı anlatayım size. Yeni medya nasıl olacak? Buradan çıkarımlar ne olacak? Benim de çıkarımlarım olacak mı, olmayacak mı? Şöyle bir bakmak gerekiyor. Bir kere yeni medya daha dar kapsamlı olacak benim gördüğüm kadarıyla. Yani Erdoğan işte o kardeş olalım, kapsayalım, işte ne bileyim geçmişimizden ders alacağız, e, hatalarımızı tekrar etmemek gibi süslü cümleler çok çok önemli. Ne kadar e, bu cümleler ne kadar e, kurulursa kurulsun önemli olan bunun eylemine bakmak gerekiyor. Eylem e, aslında her şeyi anlatıyor. Samimi olup olmadığınızı da anlatıyor. Ve yeni dönemin yeni medyası da konuşlanmaya başladı. İşte bir e, iktidar tarafında olanlar var. Onlara yandaş diyorsunuz. İşte iktidar e, karşıtı olanlar var. E, ben kendimi nereye konumlandırıyorum? Ben Erdoğan'ın yönetim zihniyetine ki e, diğerleri de öyle, muhalif olanlar da, yani Erdoğan'a karşı bir husumetlerin olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü çoğumuz Erdoğan'ı tanımayız. Uçağına bile binmedik, davet bile edilmedik. Gerek yok zaten davete mavete de siyasi partilerin. E, ve Burada o Erdoğan eleştiren kesimin bir Erdoğan nefretinin olduğunu ben düşünmüyorum. En azından ben öyle değilim. Diğerlerini de birçoğunu tanıdığım için. Ha, Erdoğan yönetim zihniyetine karşı, yani anayasa çiğneniyorsa, laiklik ayaklar altına alınıyorsa, tarikatlar aldı başını gidiyorsa, kadına şiddet varsa, efendime söyleyeyim çocuğa taciz varsa, bak kadına şiddet derken onun da haberini vereyim size. iki bin yirmi iki yılında kırk dört bin iki yüz altmış kadın şiddete maruz kalmış. iki bin yüz iki çocuk e, istismara uğramış ve e, kadın cinayetlerini durduracağız platformu da Eskişehir'de bir eylem yaptı ve burada kız çocuklarının geleceğini sizin elinize bırakmayacağız dedi. Bu insanların sözcüsü olmaya ben devam edeceğim. Yani e, orana bak, sayıya bakar mısınız? kırk dört bin iki yüz altmış kadın iki bin yirmi iki yılında zarar görmüş ya. Bu çok büyük bir oran. İstanbul Sözleşmesi'nden çıktınız, şimdi altı bin iki yüz seksen dokuz dördü e, kaldırmaya çalışacaksınız. Türkiye tarihinin, Cumhuriyet tarihinin en milliyetçi muhafazakar iktidarıyla karşı karşıyayız. Bir sivil anayasa yapılacak olursa o sivil anayasa gerçekten çok e, bence e, özgürlükçü bir anayasa olmayacak. Çünkü meclis yapısı, milliyetçi ve muhafazakar olan meclis yapısı, e, milliyetçi ve e, dindar anlamda muhafazakar olan bu meclisten farklı bir şey bekleyemezsiniz. Millet İttifakı'nın yanında girenlerden dahi belki destek verecekler, e, destek verenler çıkacak yeni anayasa yapımına. O yüzden yeni anayasanın özgürlükçü olacağını ben tahmin etmiyorum. İdeoloji, milliyetçi ve muhafazakar ideoloji, ideolojiyi yansıtan bir anayasa, kısıtlayıcı bir anayasa olacağını düşünüyorum. Özgürlükçü bir anayasa çıkmaz diye düşünüyorum. Yüzümü kara çıkartın. Gerçekten yüzümü kara çıkartın. Ve diyeyim ki size, böyle bir meclisten böyle bir anayasa çıktı ya, helal olsun kardeşim. Yani sadece işte Türklüğün tanımı, sadece ilk dört madde yetmez. Burada hak ve özgürlüklerden bahsediyoruz. Kişilerin nasıl yaşadığı, kişilerin muhafazakar veya milliyetçi yaşamalı, yaşayan Yurttaşların önünün açılması değil. Herkesin yurttaş olarak nasıl yaşıyorsa, nasıl bir dünya görüşü, politik görüşü varsa, toplumsal görüşü, ahlaki görüşü varsa onların yansıtılması gerekiyor. Yani tek bir ideolojiye, iki ideolojiye mahkum bırakılmaması gerekiyor. İşte böyle bir düzen içerisinde ben bu görevimi yapmaya devam edeceğim. Şimdi iktidara yakın gazeteciler, bir tarafta muhalif gazeteciler, bir de böyle ortada gibi görünen şeyler vardı, kanallar vardı. Habertürk gibi, işte e, N T V gibi filan. Ahmet, duyuyor musun beni bu arada? Ha, duyuyorsun. Her şey yolunda. Peki. Şimdi e, bir kere e, yani bu ortada giden, onlara penguen gibi deniyor. Ben onlara ben çok omurgasız görüyorum. Yani bir duruşu olmuyor. Yani şimdi bakıyorsun yandaş medyanın evet bir duruşu var. Yani muhalif medya zaten eleştiriyor. Ben ve benim gibi isimler. Ama ben yönetim zihniyetini eleştiriyorum. Şimdi Habertürk'e, N T V'ye baktığında aman abi ne orası üzülsün ne burası. Ha, iktidara yakın. Yani iktidarı beş çıkartıyorsa diğerini bir çıkartıyor zaten. Ha, ne şiş yansın ne kebap yansın. Ha, yani tarafsızmış gibi görünüp merkezden aslında seküler bir yapıya sahip, merkezdeymiş gibi görünüp aslında e, gerek patronları gerek gazetecileri aracılığıyla da iktidara sırtını dayamış medyadan bahsediyorum. E, Habertürk bunun ilk değişi, Habertürk onlardan bir tanesi. Yani nasıl yayın yaptığı politikası belli olmayan bir şey. Yani duruşu olmayan bir e, medya organı olarak görmüşümdür ben her zaman Habertürk'ü. Belki de Fatih Altaylı onun ilk sinyalini almış olacak ki gazetesini bıraktı bir ay önce. Şimdi e, Habertürk bir kere yakın bir zamanda el değiştirebilir. Geçtiğimiz günlerde Ali Çağatay bunun haberini vermişti. Yalanlandı etti ama e, sanki bir Arap sermayesi, Arap fonu konuşuluyormuş gibi geliyor. E, yerli piyasada da e, işte Cengiz İnşaat ve Tosyalı grubunun alabileceği söyleniyordu ama Tosyalı grubunu yalanladı herhalde. Benim duyduğum, e, kulağıma geldi bak bu. Kulağıma gelenleri söylüyorum ben. Bizzat kendim bir şey duyduysam eğer, kendi sorup da kendim bir şey duyduysam e, bunu söyleyeceğim artık. Bende de değişim böyle olacak. Birazdan kendimdeki değişimi de anlatacağım sizlere. Değişim şart çünkü. E, ve e, Habertürk'te yakın bir zamanda el değiştirebilir. E, ve yazarlarına işte Nihal Bengisu Karaca, Kübra Apar, Kemal Öztürk, e, Muharrem Sarıkaya, Tokatçı gazeteci, Nagihan Alçı, bunlar politik yazılar yazmayacaklar. Ee, geçtiğimiz günlerde İsmail Saymaz da bu konuya değinmişti. Bugün Ertuğrul Özkök benzer bir konuya değinmiş. Bunların artık yazmayacağı söyleniyor. Politik yazılar yazmayacak. Yani iktidarla karşı karşıya gelmek istemiyorlar. Ya belki bir müddet böyle gidecekler ee, veya bunu alışkanlık haline getirecekler. Kanallarında da, televizyon kanallarında da benzer e, o tartışma programlarının olmayacağını ben düşünüyorum. Veya tamamen yandaş olacaklar veya satacaklar. Yani bu şekilde patron bir de uğraşmaz. Bildiğim gibi, bildiğim kadarıyla Ciner grubunun patronları da yurt dışında yaşıyor diye e, bahsediyorum. Bu gibi medyalarda el değişme olabilir. Yani Habertürk bunlardan biri. İktidara yakın e, patronların ben çoğalacağını düşünüyorum. İşte Habertürk satılacak olursa, N T V, böyle bir söylenti yok N T V için ama o da nereye kadar ortada gidecek? Yani artık o da iyice iktidara yaklaşacaktır diye düşünüyorum. Muhalefeti az çıkaracaktır diye düşünüyorum.
Bir arayan var, kapatayım şöyle. Ahmetciğim kulağında mısın? Arayan vardı. Evet peki. Ee, ve N T V'de yani bu ortadan gitme, yani ortadan gidiyormuş gibi görünme şekline devam edecek. Nereye kadar yürütecek ama Ahmet'in dediği gibi güzel o. Ne şiş yansın ne kebap ama yani sırtı da patronu e, ve çalışanları da e, genel yayın yönetmeni olsun vesaire e, o da sırtını dayamaya veya e, kötü olmamaya çalışacak iktidarla, karşısına almamaya çalışacak. Bak Habertürk seçimden önce e, karşısına almadı. Daha doğrusu bir fotoğraf koydu. E, Mücahit Birinci ya dedi e, ne yüzsüzsünüz filan dedi ama seçim sonrası sizinle görüşürüz gibilerinden bir mesajı da vardı. Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'nun T R T'de yaptığı konuşmaların fotoğrafı. Erdoğan'ı çok soluk koymuşlar. Ay dedi cin gözlük yapıyorsunuz, açık gözlülük yapıyorsunuz dedi Habertürk çalışanları dedi ama sizinle dedi seçim sonrası da hesaplaşacağız. İşte bunların birer göstergesi. Mealen bu anlama geliyordu. Muhalif medyaya baskı biraz daha artacak diye düşünüyorum. Peki o dönemin medyası ne yapar? Yani o tarafın medyası ne yapar? Yani muhalif medyanın e, medya patronları ne yapar? Örnek işte hangisidir? Fox, e, ne bileyim Halk T V, Sözcü. Ben en azından şu, şöyle konuşabilir, K R T vesaire gibi. Yani e, bunlar etki altında kalabilir. Yani Fox olsun, Halk T V olsun, benim bugün görev yaptığım Sözcü olsun, patronu çıkıp ben arkadaşlar artık bu kadar sıkı muhalif yapmak istemiyorum. Bu kadar sıkı e, hükümeti eleştiren gazeteciler de olmasını istemiyorum diyebilir. Diyebilir bakın yani e, deme ihtimali çok fazla. E, çünkü gazeteler ve televizyonlar biliyorsunuz RTÜK'ün e, kontrolü altında radyo televizyon e, üst kurulu üst kurulu var ve e, cezalarla bezdirebilir. Efendime söyleyeyim o cezaların sonrası frekans iptaline kadar gidebiliyor, sermayesi batabilir e, ve böyle bir karar alabilir. Sözcü'nün patronu da bu kararı alabilir. Yani sadece e, Halk T V veya Fox K R T değil. Ha, şöyle bir avantajı var mesela Halk T V ve Sözcü'nün. İkisinin de bildiğim kadarıyla e, Halk T V, Halk T V bilmiyorum ama Sözcü'nün patronu sadece gazetecilikle uğraşıyor. Onu biliyorum. Ama iktidar her şeyi değiştirebilir. Yani daha şöyle diyebilir patron. Bana da diyebilir Sözcü'nün patronu. Ee, ve arkadaş Fatih topa bas veya artık bu kadar eleştirmiyoruz deme ihtimali var. O bakımdan da medyaya önümüzdeki günlerde bakın. Yani işte Sözcü'nün gazetesine bakın, Halk T V'ye bakın, Fox T V'ye bakın haberlerine, benim haberlerime bakın. Ee, bu haberlerden nasıl bir değişim olduğunu hissedersiniz. Zaten ben söylerim. Ben, benim kimseye eyvallahım yok. Yani ben öyle bir baskı, maskı, topa basalım, hadi arkadaşlar yumuşatın. Hayır, eyvallah ben gidiyorum dedim, biter iş. O kadar. Ben de zaten onu e, görürsünüz. Sözcü kapatılmalı demiş Enes. <laughs> Gülüyor ama gülen surat yapmış. Onu kötü anlamda söylemediğini biliyorum. He, e, bu böyle e, evet AK, AK Partili Enes'i. Evet. Yani Enes birkaç tane kalsın mı abicim? O kadar da gaddar olma yani, gözünü seveyim. Fatih kimse sana zincir vuramaz. Evet, bana hiçbir patron zincir vuramaz. Çünkü artık ben o ekonomik özgürlüğümü aldım ve o özgürlüğümü aldım ben. Yani Sözcü'nün patronu gelse bana der ki arkadaş ben seninle tamam topa bas veya şöyledir. Böyle. Yok abi, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yani Tabii, bravo, çok güzel söyledin Ahmet, tamamladın beni. Sadece ekonomik özgürlükle de alakası yok, mizaçla da alakası var bunun. Yani ben çok e, iyi şartlar içerisindeyken e, Fox'tan ayrılma durumu yoktu. Bir mizaç meselesiydi bu. Aynen çekip gittim ondan sonra. Aynı şeyi yapabilecek pozisyondayım. E, yan e, iktidarı eleştiren politikayı bir de bu gözle bakın. Yani manşetler nasıl olacak gazetelerde, tüyo veriyorum. Sözcü'de haberler nasıl olacak, Halk T V'de haberler nasıl olacak? Böyle köşeli geliyordu, yumuşatılıyor mu, yumuşatılmıyor mu, dengeciler var mı yok mu, transferler kim değildir, onlara bir bakın, daha iyi anlayacaksınız diye tahmin ediyorum. O yüzden zaten YouTube yayını benim ve Ahmet'in özgür yayın platformumuz. Bize kimse karışamıyor. Yani ne yapar? Bir tane yasa çıkartırlar, işte zararlı yayın derler. Belki YouTube'u da kapatırlarsa kapatsınlar, ne yapalım yani. O zaman da sosyal medya var. Sosyal medyadan yazarız. Her gün belki sizlerle buluşamayız ama bu YouTube bizim gibi gazeteciler adına, benim gibi gazeteciler adına, yani ekonomik özgürlüğünü biraz olsun kazanmış, mizacı belli olan, patrona dahi, patrona dahi eyvallahı olmayan, kendi habercilik tarzı içerisinde sorumlu haberciliğini e, uluslararası boyutta, evrensel gazetecilik boyutunda yerine getiren bir insan ve şimdi YouTube kanalı da var. O zaman güzel, bağımsız e, bir bağımsız, özgür ve bağlantısız olmanın mutluluğunu yaşıyorum. YouTube'un olmasının, zaten YouTube kanalımın olmasının keyfini yaşıyorum, güvenliğini yaşıyorum. Sesimi iletebilmenin güvenliğini yaşıyorum. Şu anda mesela bizi kaç kişi izliyor Ahmet? Aşağı yukarı işte üç bin beş yüz dört bin kişi. Bak dikkat edersen artık izleyenler de azalmaya başladı. Çünkü insanların habere de merakı çok az. Yani ben insanları da haksız bulmuyorum. Çünkü heyecan gitti, umut gitti kimilerinde, e, aynı düzen devam edecek, aynı şeyler tekrar ediliyor yine olsun. Ama biz haber vermeye, kaldığımız yerden haber vermeye devam edeceğiz. E, böyle bir değişim olabilir. Bende nasıl değişim olacak? Bir kere artık kimseye sorgulatmayacağım. Yani arkadaş şunu sorgula, bunu sorgula demeyeceğim. Yani toplumun e, dinamiklerinden belki de çok e, haberdar olmadığım için de olabilir. Yani derin bir e, dip dalgasından bahsediyordum. Böyle bir şeyin olabileceğini, işte ekonomik zorluklar, kitlesel ölümler, deprem vesaire gibi, insan haklarına saygısızlık, toplumun, çevrenin talan edilmesi gibi, e, kurumlarda yozlaşma gibi aslında e, yani toplu, ülkenin sorunlarını anlatırken bir dip dalganın gelebileceğini düşünüyordum. Böyle bir analizim vardı. Bunun da e, aslında etkisiz olduğunu gördüm. E, ve e, böyle derin analizlerde de derin e, ön yargılarda da bulunmama kararı aldım.